Bu videonun konusu güçlü ve statülü bir insan izlenimi oluşturmak. Şimdi hayatımızda hepimizin, yani çocukluğumuzdan itibaren dışarıya verdiğimiz bir izlenim var zaten. Güçlü ya da güçsüz önemli değil ama bir izlenim veriyorsunuz. Sahip olduklarınızla, beden dilinizle, konuşmanızla, enerjinizle mutlaka bir izlenim veriyorsunuz. Şimdi ben sizi değiştirmeden, yani kendiniz olmaya devam ederken hem güçlü hem de statülü gözükmenizi sağlamak istiyorum. Çok basit hareketlerle, kendinizi farklı bir yere çekmeden bunu yapabilmek mümkün. Hem güçlü hem de statülü bir insan izlenimi vermek bizim için çok çok önemli. Her yerde de karşımıza çıkıyor. Ama gücün bizim yani zihnimize, özellikle toplumumuzdaki yeri biraz daha farklı. Örnek veriyorum, bir araba, bir ev, kıyafetler, bunlar ilk izlenimlerimiz olarak gözüküyor ve dışarıya da bir güç gösterisi olarak algılanabiliyor ki doğru. Bu yüzden de belki çoğumuz daha lüks arabalar, daha güzel evler, daha iyi kıyafetler istiyor da olabiliriz. Konforun dışında bize getirdikleri prestij ve gücü de istiyor olabiliriz. Ki bu yanlış bir şey değil. Ama buna şu an erişemiyorsak elimizde başka yapabileceklerimiz de var. Bunlar üzerine de gitmek mümkün. Bunu yapacağız bugün ve dilerseniz başlayalım. Şimdi benim hayatta inandığım en temel felsefelerden bir tanesi şudur. Hepimiz hayata geliyoruz ve hepimiz eşit şartlarda gelmiyoruz. Bir poker masası gibi. Herkese farklı kartlar dağıtılıyor ve ben adalete inanmıyorum hayatta. Yani bunlar eşit bir şekilde, adaletli bir şekilde dağıtılmıyor. Ama elinizdeki kartı siz seçemiyorsunuz. Doğru. Kart da kötü gelmiş de olabilir. Yani masada dezavantajlı konumda olabilirsiniz. Elinizdeki kart kötü geldi diye oyunu bırakamıyorsunuz. Ve eğer o kartla güzel bir oyun kurabilirseniz o masadan en iyi şekilde kalkmanız, kazanan olarak kalkmanız da mümkün. Olayın asıl amacı da bu zaten. Elimizdeki kartları kullanarak masadan galip ayrılmak. Bunun için de oyunu en iyi şekilde oynamak gerekiyor. Ve en temelinde de güç oyunları devreye giriyor. Güçlü olmak zorundayız. Güçlü gözükmek de zorundayız. Ama bunu yaparken rol yapmayacağız. Zaten 5 maddede bunu inceledik. Şimdi detayına gireceğiz. İnsanların zihninde daha güçlü, statülü bir insan olma yolunda 5 adımda bunu inceleyip bitirip sonra da hayatımızda uygulamaya başlayacağız. Dilerseniz o 5 adıma geçelim. Birincisi, güçlü insan telaşlı insan değildir. Yani güçlü insan telaş yapmaz. Neden? Güçlü insan bir kere sakindir. Çünkü onun için onun telaş yapması gereken, gündelik hayatta bizim telaş yapmamız gereken hareketleri biz yapıyoruz ya, eylemleri. Onun için birileri yapar onu. Böyledir. Genetik kodlar vardır. Bazı hareketler, beden dili hareketlerimiz insan zihnine mesaj verir. Siz bu hareketin ne olduğunu bilmeseniz o mesajı alırsınız. Yıllardır gelen bir süreçtir bu aslında. Güçlü insanlar için de aynısı geçerlidir. Onlar statüsünün verdiği yetkilerle, güçlerle telaş yapmak zorunda kalmazlar. Onlar hep sakindir. Onlar hep kendinden emin gözükürler. Güçlü insan telaş yapmaz. Çoğu yerde görüyorsunuz. Hızlı yürümeniz gerekiyor mesela. Bir zaman üzerine bir film vardı. Filmin adını unuttum. Filmde para yerine zaman geçiyordu.
Beraber de izlemiştik. Neydi o filmin adı ya? Her neyse, filmin adını unuttum. <laughs> Filmde adam düşük statülü bir yerden nezih bir yere, yüksek statülü bir yere geliyordu. Ve o filmde zaman sınırı olduğu için hep hızlı hareket ediyorlar ya. Adam taksiden iniyor artık zenginlerin arasında, zaman zenginlerin arasında. Bir anda hızlı koşmaya başlıyor. Herkesin dikkatini çekiyor, bu ne yapıyor diyor. Çünkü kimsenin telaşı yok ki, herkesin zamanı var zaten. Güçlü insanları telaşlı göremezsiniz ve bir insan sizin yanınızda telaş yapmaya başladığında, eli ayağına dolaştığında, heyecan yapmaya başladığında, ne yapacağını bilmediğinde eylemlerinde artık sizin için zihninizde statüsü düşmeye başlar. O yüzden birinci maddemiz basit ama uygulaması zor. Özellikle kriz anlarında zor bir madde. Telaşı bırakıyoruz. Hızlı bırakıyoruz. Hızlı olmamız gereken yerler var tabii ki de. Hayatımızda hız gidiyor demiyoruz ama gündelik hayatımızda yürürken veya herhangi bir eylemimizde daha sakin, daha oturaklı, daha kendinden emin gözüküyoruz. Yani telaş yapmıyoruz. Basitlerden başladık. Şimdi ikinci maddeye geçelim. İkinci madde. Güçlü insanlar sakin ve kendinden emindir. Birincisinin aslında tamamlayıcısı olarak devam ediyor. Ama çok çok önemli olduğu için bunu bir ayrı maddede daha yer vermek istedim. Güçlü insanları sakin ve ne yapacağını bilirken görürsünüz. Bir özgüvenleri vardır. Özgüven ve kendinden eminlik bize aynı zamanda karizma katar. Bunun büyüsü, aurası çok farklıdır. Ve kendinden emin olmak, sakin olmak tecrübe ister. Ve güçlü insanlar da tecrübeye sahiptir. Peki sizin yaşınız küçük ya da bizim yaşımız küçük, tecrübemiz yok. Ne yapacağız? Şimdi tecrübesizlikte ego vardır. O yüzden de içten içe bir telaş yaparız. Sakin kalamayız. Ama tecrübede tam tersidir. Artık bilirsiniz. Bilmediğiniz şeyden korkarsınız zaten. Bir şeyi bir kere tecrübe ettiğinizde artık sizin için eski büyüklüğü, eski size yaptığı şüphe ya da endişe gitmeye başlar. Peki biz bunu tecrübe edemiyoruz ve güçlü de gözükmemiz gerekiyor. Ne yapacağız? Şu an yaptığınızı yapacaksınız. Başka insanların tecrübelerinden yararlanmaya başlayacaksınız. Öğrenmeye başlayacaksınız. Kitaplar okumaya başlayacaksınız. Zaten okuyorsunuz. Üzerine gideceksiniz. Bu başka insanların tecrübelerinden bizim yararlanmamızı ve onların yaptığı hataları yapmadan o tecrübeleri sindirmemize yarıyor. Ama çok iyi odaklanarak, çok iyi okuyarak ve anlayarak yapıyorsunuz bunu. Ve özellikle tavsiye ettiğim şey şu: kişisel gelişim kitaplarında roman gibi olmadığı için daha çok bilgi verir, çok bilgi verir. Bazıları boştur ama iyi kitaplar çok ağırdır ve güzel bilgi verir. Güzel ama arada kaçanlar oluyor. Bilgileri kaçırdığımız şeyler oluyor. Bunun için yapmanızı tavsiye edeceğim şey şu: bir bilgiyi öğrendiğinizde, özellikle iletişim alanında gözünüzü kapatın, bu bilgiyi uygularken kendinizi hayal edin. Bırakın bilinçaltınız onu gerçek zannetsin ve bilgiyi sindirsin. Bu sizin kendinize yapay tecrübeler oluşturmanızı sağlayacak ama bilinçaltınızda bunlar gerçek algılanacak. Lütfen bunu yapın. Bu sizin şu anlık tecrübelerinizin dışında sakin ve kendinden emin gözükmeniz gereken yerlerde bunu sağlayacaktır. Ne dedik ikinci maddede? Güçlü insanlar sakin ve kendinden emindirler. Zaten baktığınız zaman bu insanların telaş yapmasını ya da heyecan yapmasını gerektiren şeyler yoktur. Yanında hep yardımcıları vardır, kendilerini bilirler, geldikleri yeri bilirler, ne yapacaklarını bilirler.
Bu insanları telaş yaparken ya da stresliyken göremezsiniz. Tabii ki de telaş yaparlar, tabii ki de stresli olurlar ama bunu yansıtmamayı da öğrenmişlerdir. Şimdi üçüncü maddeye geçelim. Üçüncü madde yine bir tamamlayıcı olarak geliyor. Üçüncü maddede güçlü insanlar nettir. Her şekilde, her konuda netlerdir. Net değillerse de bunu yine planlı yapıyorlardır. Güçlü insanlar ne istediğini çok iyi bilirler. Hem kendilerini çok iyi tanırlar, hem de karşılarındaki insandan da ne isteyeceklerini çok iyi bilirler. Onları bir konuyu uzatırken, kemküm yaparken, boş konuşurken çok zor görürsünüz. Çok konuşurken de çok zor görürsünüz. Güçlü insanlar almak istediği hedefe kilitlenir ve bunun için planını yapar, gerekeni de kendilerine alırlar. Siz böyle bir iş yapmıyorsunuz, sosyal yaşantınızda bunu yapmanıza gerek yok, tamam. Ama yine de birisinden bir şey isterken, birisiyle randevulaşacakken veya başka bir şey yapacakken istediğinizi zamanı geldiğinde net bir şekilde söyleyebiliyor olmanız lazım. Bunun için de yapmanız gereken şey kendinizden emin olmanız. Yani kendi istediğinizden emin olmanız lazım. Gerçekten bunu istiyor musunuz? Bunu kendinize sorup derine inip ben gerçekten bunu istiyor muyum diye sorduktan, emin olduktan sonra daha doğrusu sonra harekete geçebilirsiniz. Bunun vereceği güç, enerji çok başka bir şey. İşinizde de, sosyal yaşantınızda da, okulunuzda da, her konuda ne istediğinizi tam bildiğinizde ve bununla birlikte harekete geçtiğinizde o netliğin verdiği güç hem hedefinizi gerçekleştirmenizi sağlar hem de izlenim olarak etrafa da yansır. Zaten iki maddede inceliyoruz bunu. Size anlattığım şeyleri rol yapar gibi de yapabilirsiniz. Olmasa da ve bir yerden sonra gerçeğe dönüşür. Ya da gerçekten içinizde ne istediğini bilen, net, kitap okuyan, kendini geliştiren, tecrübeler oluşturan ve sakinliğini koruyabilen bir insan olma yoluna giderseniz içinizde bu zaten dışınızda da yansıyacaktır. Ama bunu yapamıyorsanız da rol yapabilirsiniz. Yine bir yerden sonra o insana dönüşeceksiniz. İlk yolu daha çok tavsiye ediyorum. Şimdi diğer maddeye geçelim. Dördüncü maddemizde yine bir zincirin diğer halkası olarak geliyor. Güçlü insanlar hayır diyebilen kişilerdir. Biliyorum çok zor. Toplumsal olarak bizden biri bir şey istediğinde hayır diyemiyoruz. Bu sadece Türkiye'de de değil, her yerde böyle. Hayır diyebilmek bizi sanki toplumdan dışlanacakmış etkisi uyandırıyor. Tutarlılığımızı bozuyor. Kötü bir insan ya da acımasız bir insan gibi kendimizi hissetmemize neden oluyor. Bu yüzden hayır demek çok zor bir şeye dönüşüyor. Ve ne kadar hayır diyebilirseniz o kadar kendi sınırlarını çizebilen ve o kadar güçlü bir insan oluyorsunuz. Biri bizden özellikle yardım istediğinde hayır diyebilmek çok zordur. Kendim de birebir yaşamış bir insan olarak söylüyorum. Biri bizden bir iş istediğinde, bir iyilik istediğinde çok zor dersiniz, hatta diyemezsiniz. Birincisi, bahaneler üretmeyin. Biri size hayır dediğinde net bir şekilde neden hayır dediğinizi içinize bulun ve ona bunu söyleyin kırmadan. Bahane üretmeyin, yalan söylemeyin, daha da kötüleştiriyorsunuz. İkincisi, bir gerekçeniz yoksa istemiyorsanız bile sadece hayır demeyi öğrenmeniz gerekiyor. Bunun için hayır diyebilme sanatı diye müthiş psikolojiydi galiba. Bir kitap vardı, öyle bir kitap okumuştum. Bana yardımcı olmuştu. Çok fazla teknik bulamamışım içinde. En azından kendi size aktardığım metotlar gibi metotlar bulamamıştım ama bana çok yardımcı olmuştu. Ve şunu fark etmiştim. Ne kadar hayır diyebilirsem Ben o kadar özgürleşiyorum. Güçlü insanlar hayır demeyi bilen kişilerdir. Ve hayatınızda başınıza gelen olumlu ve olumsuz şeylerin çoğu bununla ilişkilidir. Ne kadar hayır diyorsanız o kadar kendi istediğinizi biliyorsunuz demektir. Kendi istediğini bilen kişi net olur. Aynı zamanda da hayır demeyi de bilir ve önceliklerini bilir. Hayır diyebilmek için kendi önceliklerinizi bilmeniz gerekiyor. Hayatınızı idame ettirip kendi istediğiniz şeyleri, hedeflerinizi, planlarınızı yaptığınız zaman zaten biri sizden ekstra bir şey istediğinde artık buna zamanınız olmadığını da fark ediyorsunuz. Bu da bizi diğer maddeye getiriyor zaten. Güçlü insanlar planlı ve odaklanmış kişilerdir. Şimdi bunu anlatmadan önce bir şey fark ettiniz mi? Buna dikkat etmek istiyorum. Dikkatinizi çekmek istiyorum daha doğrusu. Güçlü insanları anlatıyorum. Bizim nasıl güçlü bir izlenim oluşturacağımızı anlatıyorum. Ama sanki ayrı bir kişisel gelişim videosu çekiyoruz. İşte 5 adımda başarı gibi mesela. Yani bu başlıkta giderdi buna belki de. Her konu birbiriyle bir yerde bağlantılı. En temelinde konu kararlılığa geliyor her şekilde. Ama her konu birbiriyle bağlantılı. Ve siz bir şey yapmaya başladığınızda, kendiniz için bir adım attığınızda her şekilde izleniminize de, iletişiminize de başka konularda yansıyacak zaten. O yüzden kendinizi geliştirmeye vakit ayırmanız, bu videoyu şu an izliyor olmanız zaten muazzam bir şey. Şimdi devam edelim. Güçlü insanlar planlı ve odaklanmış kişilerdir dedik. Nasıl yani? Zaten en baştakiler birbirini tamamlıyordu. Bunları yaptığınız zaman sizi bunlar planlı olmaya itiyor. Güçlü insanlar dedik, ne istediğini bilen kişiler dedik. Doğru mu? Doğru. Ne istediğini biliyorsa bunun için de plan da yapar zaten. Her yerde. Her zaman bir B planı da olur, A planı da olur, hatta belki C planı da olur. Güçlü insanlar istediği şeyi bildikleri zaman buna planlı bir şekilde giderler. Sohbetlerinde, sosyal ortamlarında bile zaman kontrolleri her zaman vardır. Kendi öncelik listeleri vardır. Yarın yapacaklarını ya da hafta içinde yapacaklarını bilirler. Düzgün, monoton bir işte de çalışıyor olursanız olun ya da serbest meslek içinde olun, zamanını siz yönetiyor olun, önemli değil. Hayatınız monoton ya da değil. Hiç önemli değil. Hayatınızda ne olursa olsun zaman yönetimini çok iyi yapıyor olmanız gerekiyor. İnanın bana bu insanlara da yansıyor. Zaten planınızı yaptığınızda, öncelik listeniz olduğunuzda ve zaman yönetiminiz olduğunda buna diğerlerinin de biraz ayak uydurması gerekiyor. Bu zaten size bir güç katacak. Diğerleri size ayak uydurmaya başladığında bir güç alıyorsunuz zaten. Bunun içinde ekstra davetler olduğunda bir yerde hayır demek zorunda da kalacaksınız. Belki de demezsiniz ama sevmediğiniz bir şeyse artık hayır demek zorunda kalacaksınız. Niye? Çünkü hayır derseniz artık kendi planlarınıza, kendi hedeflerinize saygısızlık yapmış olacaksınız. O zaman hayır demeniz lazım. Zaten bu da size hayır demeye itiyor. Dikkat ederseniz hepsi zaten birbiriyle bağlantılı, örüntülü. Şimdi özetleyelim. En temelinde ne var? En temelinde güçlü insanlar sakin duran, ne istediğini bilen, net, planlı, odaklanmış kişilerdir ve bunun doğrultusunda da hayır demeyi bilirler. Güçlü insanların acelesi yoktur. Telaş yapmazlar. Stres yapmazlar. Yapsalar belli etmezler. Duygularını çok göremezsiniz. Kendilerini çok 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 fazla açıklamak zorunda kalmazlar. Boş konuşma yapmazlar. Bir sohbette sessizlik anı olduğunda bunu ilk bozan kişi olmazlar. Ve son bitiyor vereceğim.
Yüksek statülü veya güçlü bir izlenim yaratmak istiyorsunuz ama bu anlattığım şeyler zaman alıyor. O zaman ne yapacağız? Sohbet esnasında fazla alan kaplayın. Kolunuzu gerekiyorsa masaya koyun ki gerekiyorsa değil. Kolunuz her zaman en azından bir eliniz masada olsun ve avuç içiniz karşı tarafa dönsün. Bu saklayacak bir şeyiniz olmadığı, kendinden emin olduğunuz ve avuç içi göstermek de güven verir. Karşı tarafa da açık olduğunuzu gösterir. Ek olarak da alan kaplayın. Eşyalarınızı koyun. Mesela o şeyler gibi de yapmayın işte araba anahtarını, cüzdanı kafaya koyan tipler gibi de olmasın da. Ama alan kaplayın. Kolunuzu çok bariz, abartılı olmayacak şekilde açın koyun. Etrafta şöyle bir durun. Elinizi böyle bağlamayın şu şekilde. İletişimi kapatmayın. Tam tersi açın kendinizi. Güçlü insan, statülü gözükmek istiyorsanız güçlü insan olarak sakin kalmanın vesairenin yanı sıra aynı zamanda da fazla alan kaplayın. Bunları yaptığınız zaman kendi içinize sindirdiğinizde zaten güçlü bir insan izlenimi oluşturacaksınız. Ve sizin için de hayat çok daha farklı bir yere gelecek. Şimdiden bunları uyguladıktan sonra da yorumlarınızı ve görüşlerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın.